Karma alsam benimle oynar mı ya? Aatrox alayım ya, belki gelmez. Aatrox değer mi abi? Geçen oynadık, kazanmamıştık. Adam gerçi gank yediydik çok. Böyle gireceğiz herhalde, değil mi? Bunda OP bir tık ya.
Senin çar sanki ona karşı iyi ama biraz. Öyle değil mi?
Dün oynadım bu adama karşı. Da gerçi adamların support'u topa gelip duruyordu, öldüm. Oğlum hem trade'i kötü yaptım, bir CS almadım. Kimin sesi çok açık? Dumb'ın mı? Kısacağım ona göre. Bu char sürekli bir şey fırlatıyor abi. Bu ne ya? Oğlum Aatrox oynamayı mı unuttum ben ya? Şurası wardlu galiba.
Okey.
Ward'u şuraya atacağım ya. Adam duvardan geliyor genelde. Bence bura wardlu ama emin de değilim tabi. Atmamış.
İyiymiş.
Bakabiliriz Grumpy falan istiyorsan. Base atabilirsin.
Yok aldı ya, kamplarını aldı.
Okey. Bottan. Abi boş tipi boş değilmiş.
Evet, iyi oldu bu.
Botu pushlasa mıydım ya? Pushlamadım, neyse. Aha burada.
Geldim.
<laughs> Bana kaldı soru.
Güzel.
<laughs> Burayı da çaldım, iyi oldu. <laughs>
<laughs>
Chempunk Chains vurdu. Çektim ulan. Ben acımıyorum rakibime. Gel bakayım.
Oh, nice Q man. What the fuck? Bu şuraya giriyor değil mi? Hmm. Bayıldık. Öldürmesin yanlışlıkla bizi şimdi bu gelip. Yapar mapar ölmeyelim base atayım. Vallahi öldürür ha. Fight. Ward var mı buraya?
Ward'um yok benim. Ha, yani bunları keseriz biz. Muhtemelen.
Abi bana da verin. Allah belamı. TP attım diye kudurdum. Bu adam bizden güçlü ha. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Oğlum kim dedi bu çar counterlıyor diye bunu? Bu ne abicim? Mundo counterlıyor arkadaşlar şeyi. Mikrofonu kapatasım geliyor ya. Çok fena ses geliyor.
Bu adama gelebiliyor musun?
Gelemem.
Gelemezsin.
Ben gelirim de adamlar da gelir.
Adam bizim bot side'da.
Bu ne yapıyor? Ben buna bir W vurayım da. Bu ne? Aha, var mı bir şey?
Ha değdi. Atlayacağım.
Flash'ı geldi mi bunun acaba? Güzel.
Okey.
Bak bak. Ah be, niye değmedi lan o?
Ona da ultisi yok.
İçinden geçti adamın. Flash yok.
Manam kalmadı ya.
Ha bunlar.
<laughs>
Ne yapıyor lan bu?
Zıplatmam var.
La vuracağım ya artık. Geber lan. Aa çaldı. Güzel. Vapur mu geçiyor abi o ses ne? <laughs> Arkadaşlar denize geçtik. Lulu şurada ama ben Lulu'ya da alacağım ya.
Ben arkadan uzaktan bayağı bir kapatıyorum.
Sen öleceksin mi acaba? Sana geliyorum.
Ben de ölüyor muyum acaba?
Geldim geldim yanındayım. Abi adamlar hile gibi oynuyor yemin ediyorum. Tamam güzel. Bunu öldüremem herhalde ama atlayacağım. Salacağım.
Sağ sağ.
Abi faker falan mı bunlar? Script mi? Ben anlamıyorum ya.
Geliyorum. Fightlayabilirim.
Fightlarız. Agresifleşiyorum.
Tamam.
Bakacağım Jinx'e.
Jinx'e atladım ben.
Ben Lulu'yu öldürüyorum. Öldüremedim. Jinx'i alırsın.
Hmm. Ölmedi o.
Geliyorum yardıma. Arkama geçemiyorsun değil mi?
Hmm, yok.
Takım var mı daha?
Saks. Bizim Ori nerede kaldı ya? Tipisi de var.
Abi Zilin bana çok kötü ulti bastı ya. Benim ultim açıktı. Adam ulti bastı bana boşuna. O yüzden kaybettik.
Ori yoktu bir de sanki ama. Drake falan alalım, bir şey yapacak bir şey yok. Mundo ölmüyor ha, ben söyleyeyim sana. <laughs>
O bayağı tank.
Hasarımız da yok çok onu öldürecek.
Ben 45 gold bekliyorum.
Oğlum senin var ya Exalted Chucky bak oğlum. Geliyor bu adam. Ne yapıyor lan?
Kes ya. Ne yapıyor? Hmm.
Oha. Ben öldüremem ki bunu.
Koşuyorum. Akali tapta ya.
Aha ayrı kaldı. Yok abi ben ultim falan yokken zor bu adamı öldürmek.
Çok hızlı bak. TP attı. Akali.
Hı. Ben ölüyüm. Lulu da öyle ama. İkiniz birden öldürür. Oy. Aha güzel. Vursana adama, ne bakıyorsun boş boş. Cin. Eyvah eyvah. Aha. Oho benden de aldı adam parayı ha.
Hmm.
Güzel flash yok ama. Drop mu geldi yine? Abi niye böyle oluyor bu yayın ya? Hep sıkıntılı abi, delireceğim bu evde artık. Drop oluyor bir şey, sürekli bir şey var anasını satayım. Aha Jinx fedlendi vallahi. Adam taşımasın ya Lulu'yla.
Bu oyun biraz sıkıntıya girdi gibi.
Değil mi?
Tryhard yapmak lazım. Evet.
Drake aldık Drake. Ha mesela Orianna nasıl ulti atacak adama? Atamıyor ki. Atılmaz mı Mundo ulti? Adam CC yemiyor. Bir süre en azından. Oğlum Kayn yine tek atmaya başladı. Abi 0-10 oynayıp nasıl tek atıyor bu karakter ya? Sürekli gelip gelip. Ne yapacağız? Bir dakika. Baron var. Okey.
Neşe bekleyelim ya.
Ben 16 olayım ölmem bir de 16 olursam herhalde.
Jinx 3 item olmuş.
Olur, az önce çok kill aldı ya. İyi vurur o.
Abi kanonu bilerek kaçırıyorsun diye soran bir arkadaş olabilir. Vallahi bilerek kaçırmıyorum. İnanmak gerçekten <laughs> güç olabilir ama bilerek kaçmıyor. Sen basic attack cancel'ladın bildiğin oğlum. Alıyordum kanonu. Harbi bilerek kaçırmadım gerçekten. Tipim var bu arada. 16 level'imi parçalarız adamları.
Okey.
Şu Jinx'in flash'ı yok. Öldürebilir miyiz bilmiyorum ama Lulu'yu öldürmek lazım büyük ihtimalle yanında bize.
Ya ben rahat keserim. Zilim bana speed verirse. Yetişirim adamlara. Ben de ölümsüz gibi bir şeyim yani. Çok tankım.
Bu ne abi, adamlar yok. Gel girelim. İstediğimizi yaparız.
Girdim buraya.
Burada Jinx. Aa, onu kovalayabiliriz.
AP burada.
Ultisini alsak worth bu arada.
Tamam.
Oo hocam ne diyorsun?
Çok iyi. Neşe döndüm ya.
Aa Lulu. Tamam dönelim hadi, sağ ol.
Yakalayamayız bence onları.
Aa bu ne? Tamam. Jhin çıkar mısın? Gogo.
Gelsinler, ben flash'la dönebilirim Jinx'e.
Alırız bence. Şeyleri direkt al gitsin geç. Orianna'nın topundan gelememeleri lazım normal. Brrrr.
Drake var bir dakikaya.
Geliyorum. Ori bot side falan gitme. Ori trolleyecek bizim bence. Kayn'la kapışıyor ama. Savaşırız burada. Geldim.
Mumbayı vuruyorum.
Jinx'in flash'ı yok. Jinx'in flash'ı yok.
Tamam. Flash açacağım. Bunun da flash yok. Bizim çocuk oynar gibi oraya ama. Gerek yok sanki.
Break alabiliriz.
Aynen.
Öldü lan o. Vallahi.
Sen bota git ya direkt.
Aha.
Bot tutuyor.
Ben çok güçlüyüm ya. Jinx'e bir vuruyorum ölüyor. Şimdi flash'ım var. Üçüncü Q'yu bir koyayım da görsün kendine bir gelsin ya o arkadaş.
Alırız alırız.
Bitirir miyiz lan? Aldım ben işini onun. Onlar beni alıyor.
Bitirmeyi oynar mıyız ya acaba? Baronumuz var da.
Büyük ihtimalle öleceğiz burada ama deneyebiliriz.
Fazla mı olur ya?
Jinx.
Bence çıkalım ya.
Jinx sıkıntı tutar oralar herhalde.
Evet. Temizliyorlar minyonları çok kolay.
Botları da çekelim. Hadi bitirelim. Ben bot mid arası ben adamları rahatsız ederim. Öldüremezler beni. 4 top yapalım.
Orianna niye botta ya?
Bilmiyorum. Ben öldürdüm bunu.
Orada tektim bu arada. Hadi. Nice.
Kaçamazsın. Ama ölmezsin de belki ama kaçamazsın.
Bizim win rate'imiz beraber %100 falan herhalde ya. Hiç kaybetmiyoruz. Oyun oynamıyoruz.
Abi bana affedersin ama insan ormancı gelince solo kazanıyorum. <laughs>
<laughs> Hadi senin eline sağlık, ben kaçıyorum. İyi yayınlar.
Görüşürüz reis. Görüşürüz, eyvallah.
Görüşürüz.
YouTube'uma da abone olun. Her gün video atıyorum lütfen. YouTube'uma abone olun. Instagram'ı takip edin. Abi Instagram'da takipçim şart mı benim ya? Kimse takip etmiyor mu? Neyse ben gidiyorum. Öpüyorum hepinizi. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.